Yani stoperler yakalayamıyor.
Yani gol kaçıracak.
Hızına yetişemiyorlar.
Şimdi şey tartışılıyor. Bakıyorum işte girdiği pozisyonları işte az değerlendiriyor. Ya bu kadar koşan, bu kadar pozisyona giren bir oyuncun var.
Pozisyona giren bir adam.
Hala da onun biz yani farklı noktadan bakmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ya adamın yaptığı işlere bir baksana sen ya.
Evet, evet.
Penaltı pozisyonu.
Galatasaray verdi kat. Ya işte bak 1.85, 1.88'lik bir oyuncu bu kadar atletik olabilir mi ya?
Ya iki stoper yakalayamadı orada. Kademeye de giremediler.
Evet.
Nasıl gidiyor topla birlikte? Şimdi asist özelliği de var. Kaçıracak. Ben böyle santrafor. Şimdi bak Galatasaray böyle bir oyuncuyu gördükten sonra şimdi Icardi sakat değil mi? Sezon biter. Yeni sezonda Galatasaray takımı şimdi böyle bir oyuncudan sonra ki büyük ihtimal gidecek. Gittikten sonra yerini nasıl dolduracaksın? Çünkü böyle bir oyuncuyla oynadıktan sonra sana neler hayal ettiriyor?
Tamam.
Yerine gelenin de işi çok zor. Şimdi Icardi döndüğü zaman
Yani işte seneler önce buraya bir Drogba gelmişti. Zaten Drogba'nın hayaliyle büyüyen bir Osimhen var. Yani onun kahramanı Drogba.
aynen. İdolü.
Osimhen'in kahramanı Drogba.
Evet, tabii.
Onun için şimdi Drogba gibi bir oyuncunun sahadaki yaptıkları ikili mücadelelerdeki ayakta kalışı, tabii 35 yaşına geldi.
Yani 35 yaşında geldi bir de buraya.
Onun ne bileyim omuz omuza girdiği mücadelelerde yani sanki üstünden toz alırmış gibi bir hareket yapması falan filan, gerçekten bunların bir yani fiziki olarak zaten Allah vergisi bir takım şeyleri var.
Ya meziyetleri, çok inanılmaz meziyetleri var.
Doğallıkları var.
Yani
Hem atletikler hem de müthiş kuvvetliler. Onun için şimdi bu oyuncular dediğim gibi yani bu oyuncular bizim hani altyapıdan bu fizik kalitesinde oyuncu çıkartmamız biraz zor. Yani bugünün şartlarına bakarsak. Çünkü çok önem veremediğimiz 3.
bayağı zor.
5. sırada tuttuğumuz yani koskoca kulüplerin bile altyapılarında çok büyük problemler var. Yani şimdi